İslam dini ortaya koyduğu itikadi sistemle asla insanları fakirleştirmemiştir. Haşa! İnsana zillet, meskenet aşılamamıştır. Yok öyle şey. Çalışmayı farz etmiştir. Her şeyin başında çalışmak farzdır. Açın Amme suresini, Kur'an-ı Kerim'in Amme suresi. Amme yetesâelûn anin nebe'il azim diye başlayan mübarek sureye bakın. Nebe suresidir bu. Orada وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا göreceksiniz. Bir ayet. وَجَعَلْنَا النَّهَارَ, nehar gündüz demek. Güneşin doğup batması arasında kalan zaman çizgisine, zaman mesafesine nehar. Arapça gündüz demek. Biz Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz gündüzü çalışmak için bir vesile halk ettik. Maaş, maişet zamanı olarak yarattık gündüzü. Gündüz çalışacaksın. Onun içindir ki güneş doğup batıncaya kadar gündüz zamanı içerisinde gündüzleyin çalışmayan insan, kahvehanede oturan, bedavadan geçinen anaforcu, üç kağıtçı, ahlaksız, maneviyatsız, milletin başına bela, tembel, edepsiz, kahvehanede akşama kadar oturan bir adam Allah'ın katında rezil olmuş bir insandır. Niye? وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا kardeşim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben gündüzü çalışmanız için, maişetiniz için zaman tayin ettim. Benim gündüz olarak tayin ettiğim zaman içinde çalışmayanlar benim cennetime giremeyecekler. İlahi kanunlar var. Tembellik olur mu hiç? Sen Müslüman olarak tüccarsın, esnafsın vesaire. Evinden çıktığın zaman bak kardeşim, hiç unutmayasın bunu. İslam'a iftira ediyorlar. Ve Müslüman Türkiye'de İslam dinini geriletmek isteyen, körletmek isteyen, haşa kirletmek isteyen ve İslamiyet'i durmadan kötüleyen, yetişen nesillerimizi İslam'dan ve Kur'an'dan koparmak isteyen kaynakların başında kafir Avrupa geliyor. Avrupa'ya dikkat et. Efendiler, bir Müslüman evinden çıktı mı, rızkını aramaya gidiyor, ticarete çıkıyor. Efendimiz öyle buyuruyor. Tesaferu, tesihhu ve turzaku. Ey müminler, rızkınızı aramak için sefere çıkın, sefere, sefere, yolculuğa çıkın. Resulullah emrediyor. Sıhhat bulmak için, rızık temin etmek için bol bol sefere çıkınız. Çıkınca ne oluyor? Hepiniz biliyorsunuz. Bütün kitaplarda var mesela. Sen sefere çıkınca, tabii bunun şartları var, kayıtları var, izahları var. Seferi olmak için İslam dini insanı ikiye ayırıyor ibadet noktasında. Birisi mukim olan insan, yani evinde, köyünde, şehrinde oturan Müslüman. Buna mukim diyor. Mukim. Bir de evinden çıkıp başka memlekete giden insana seferi diyor. Misafir, seferi. Seferi olan insana Cenab-ı Hak derhal merhamet ediyor.
Aferin diyor. Rızkını aramak için çıktın. Şimdi sana muhabbetim var diyor Cenab-ı Hak. Şimdi seni seviyorum. Kendi haklarımdan bazılarından fedakarlık ediyorum ve feragat ediyorum diyor Rabbül Alem. Ve buyuruyor ki ey Müslüman, en az 90 kilometrelik bir mesafeye 15 günden daha az kalmak için çıktın mı senin ismin seferi oluyor. 90 kilometrelik bir mesafeye 15 günden fazla kalmayacağım diye bu niyetle çıkarsan senin kitaplardaki ismin, sıfatın seferi, seferi Müslüman oluyor. Yola çıkmış demek. Ne oluyor o zaman? Cenab-ı Hak derhal merhamet ediyor. 4 rekatlı farz namazları 2 rekata indiriyor derhal. Tenzilat yapıyor. Meşakkat vardır, zahmet vardır, zorluk vardır diye. Kendi merhametinin icabı, kendi rahmetinin icabı 4 rekatlı farz namazları 2 rekata indireceksin. Hocam ben indirmesem ne olur? Seferi olduğum halde 4 rekatlık farzları 2 kılsam ne olur? Hanefi mezhebine göre seferi olan Müslüman 4 rekatlı farz namazı 2'ye indirmezse cehenneme gider. Rahmet-i ilahiye yanaşmadığı için. Bak yolcuya, rızkını arayana Allah nasıl rahmet ediyor ya? Hiç İslam dini insanı tembel koyar mı? Zelil eder mi? İftira ediyorlar. 4 rekatlı farz namazını 2'ye indiriyor Cenab-ı Hak. Seferi rızkını arıyor. Yola çıkmış. Uzun yollara çıkmış. Aferin, tebrik ediyor Cenab-ı Hak. İbadetlerde tenzil ediyor. Tenzilat. Ayağınıza abdest almakta kolaylık için biliyorsunuz mes giyiyorsunuz. Mes. Deriden bir ayakkabı, çorap vari deriden mes giyiyorsunuz. Kendi bulunduğunuz yerde mestin müddeti 24 saattir. Abdest alırsın, mesli ayağına çekersin. Abdestin bozulduktan sonra mestin müddeti başlar. O 24 saat zarfında abdest almak istediğin zaman ayağını yıkamak zahmetinden kurtulursun. 3 parmağınla mestin üzerine suyu çekersin. Gayet basit. Ama müddeti 24 saat evindeysen, mukimsen. Seferi olunca, insan rızkını aramaya çıkınca Cenab-ı Hak buyuruyor ki sana merhamet ediyorum, mestin müddeti 72 saat olacak diyor. Uzatıyor. Ayağından hiç çıkarmadan 72 saat müddetle ne kadar abdest alırsan hiç ayağını yıkama, kolaylık var. İslam dini çalışmayı teşvik etmiş, bak ortada emirler var. Hiç bunları kafir Avrupalı nazarı itibara almadan Müslümanlar zaten eğitimsiz, Müslümanlar zaten dinini bilmiyor. Bu iftirayı savurmuş melun. İftira savuruyor. Evet. Memleketinde mukim isen, köyünde, kasabanda, şehrindeyken cuma namazı kılmak senin üzerine farzdır. Seferi olunca gittiğin memleketin garibisin, yabancısısın, yol bilmiyorsun, yer bilmiyorsun. Cenab-ı Hak diyor ki canını sıkma kulum, sana cuma namazını kaldırdım. İstersen cuma namazı kılma, öğle namazı kıl diyor. Merhamete bak Allah. Ramazan ayında rızkını aramaya çıkmışsan, seferi olmuşsan, Cenab-ı Hak diyor ki yer bilmiyorsun, yol bilmiyorsun, gurbete çıktın, sefere çıktın. Aferin kulum, Ramazan orucunu serbest bırakıyorum. Seferiyken ister orucunu tut, ister tutma diyor. Tutmadığın günleri sonra kaza et diyor Cenab-ı Hak. Şu merhamete bak. Rızkını aramaya, çalışmaya çıkanlara Allah'ın lütfuna bak hele. Bunların iftirasına bak bir de. Hiç böyle şey olur mu?
Efendiler, İslam hukukunda rızkını aramaya, çalışmaya çıkmış bir Müslüman tüccar, esnaf neyse, gittiği memlekette parasını çaldırsa, kolay kolay hırsızlık olmaz ama hasbelkader parasını çaldırdı, İş adamı, zengin de olabilir, ticarete çıkmıştır. Yahut parasını düşürse, kaybetse, zarara ve ziyana uğrasa, gurbet ellerde parasını kaybetmiş, perişan olmuş bir Müslüman insanı orada İslam devleti hazineden, maliyeden, beytülmalden derhal o zengin ama o anda parasını kaybedip fakir olmuş insana İslam devleti yardım etmeye mecbur tutulmuştur. Sürüncemeye bırakamazsınız. Daima Allahu Teala merhamet etmiştir. Çalışanlara sonsuz şekilde kıymet vermiştir. Nerede kaldı ki? Ama Avrupa bunu kasıtlı yapıyor.